Türkmen Esas Okulları bizim geleceğimizdir. Türkmen Esas Okullarında lütfen buradan anne babalara sesleniyoruz. Sizden tek istediğimiz şey Türk çocuklarınızı Türkmen Esas Okullarına yazdırınız. Çünkü burada bizim kendi dilimiz ve bizim geleceğimizdir. Türkmen Esas Okullarında sadece Türkçe öğrenmiyoruz. Arapça, din dersleri ve İngilizce dersleri de öğreniyoruz. Tabii ki de burada da sanat ve sporlar da vardır.
Başarı kazanmak için görelim muradını. Gelin gidelim okula, okuyalım dilimiz. Geleceği kazanaq, şad edelim elimiz. Gelin gidelim okula.
Benim ismim Zeynep Yaşar, soyadım Reşet. Buradan anne babalara sesleniyorum. Lütfen çocuklarınızı Türkmen okullarına yazınız. Ben öğretmenlerimi çok seviyorum, arkadaşlarımı çok seviyorum. Burada öğretmenler bizlere bilgi kazandırıyorlar. Lütfen çocuklarınızı Türkmen okullarına yazınız.
Ana dilden okuyaq güzel Türkmen dilimiz. Geleceğimiz parlatsın oğlanımız kızımız. Ana dilden okuyaq güzel Türkmen dilimiz. Geleceğimiz parlatsın oğlanımız kızımız.
Merhaba, benim adım Ayaz. altıncı sınıf Kurtuluş İlkokulu'ndan Türkmen vatandaşı olarak kendi ana dilimi okuyorum. Ve tüm anne babalara buradan sesleniyorum. Toplumun iyi bir şekilde olması ve ileri gitmesi için, bayrağımızın yüksekte kalabilmesi için bu okullara yazmalarını rica ediyorum.
Gelin gidelim okula, okuyalım dilimiz. Geleceği kazanaq, şad edelim elimiz.
Ben Maya Mahmut Ahmet. Ben Türkiye'den geldim. Bu okulu çok sevdim ve bu okulu herkese tavsiye ederim. Çünkü burada hem öğretmenimi anlıyorum hem derslerimi anlıyorum ve herkese tavsiye ediyorum. Çünkü Türkmen okulu. Ben de bu Türkiye'den geldim ve çok güzel dersleri anlıyorsunuz, arkadaşlarınızla iyi geçiniyorsunuz.
Bir olalım çalışaq, dersleri öğrenmek için öğretmene danışaq. Gece gündüz okuyup A B C'ni alışaq. Gece gündüz okuyup.